Şimdi bu ülkeyi kurtarma peşindeler. Yani Türkiye Avrupa ülkelerinden bile üstün bir ülke. Gerçekten de hani bu ülkenin şah damarı, beyni Kürtlerdir. Çünkü bütün savaşları Kürtler sayesinde kazanıldı. Ama hani görüyorum ikinci sınıftalar artı, yani ülke nasıl diyeyim ateş tutmuş yanıyor, soğuk olmuş donuyor, bir orta yolu yok gibi. Yani korkunç bir süreç aslında. Halk şu an hiç kimse de gerçekten psikolojikmen iyi değil. Yani birlik olup kurtarmak lazım. Başka yolu yok. Kültür nedir? Hani sanatçılardır bana göre. Şimdi sanatçılar kendi ülkesinin ağacını, taşını, toprağını, insanını, derdini, sevgisini, her şeyini anlatan insanlar. Bütün insanların duygularını, aşklarını, acılarını dile getiren bireyler. O yüzden tabii ki sanatçılar önemlidir. Sanatçıların en çok yaşadığı sorunlar mesela hani Kürtçe okuyan sanatçılar çok sorun yaşıyor. Zaten bütün sanatçılar da krizden dolayı sorun yaşadı. Ülke rahat olmayınca sanat da rahat olmuyor, işçisi de rahat olmuyor, halkı da rahat olmuyor yani. Gerçekten ülke kurtulursa halk da kurtulacak. Tıpkı daha önce yaptığı savaşlar gibi birlikte savaşarak kazanmak zorundalar.